Arkadaşlar kedicik delirdi. Gördüğünüz gibi. Evet, paylaşmak istedim. Hiçbir yerde böyle bir deli kedi göremezsiniz.
Hem duman böyle hem duman, ay duman diyorum ya.
Göremezler. Aa arkadaşlar kedi Spider-Man. Spider-Man kedi. Spider-Man. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz.
Kedi aşağı atla, hiçbir şey olmaz.
Hadi kedi hadi. Ne oldu? Korkuyor mu? Spider-Man kedi.
Arkadaşlar abim öyle bir şut çekti ki. Şu şey geldi. İşte.
<laughs>
Evet. Bunu size tekrar göstermekten memnuniyet duyarım.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, Erva'nın hazinesi.
Hazinesi.
Hazineyi göster bize. Hazineyi göster.
Bakın şimdi biraz da korsan mı?
Korsan Erva.
Ulan o benim, o benim.
Hazineyi ver bana. Evet. Gün batımına şahitsiniz. Bir like atar mısın? Bu gün batımı için, şu güneş için bir like please please.
Aslan kedi.
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Baya güzel ya.
Şimdi kaç ben
Vay. Gözünüz mayıştı değil mi? Evet, orada manzara. Şurada bir kedi. Burada da Erva.
ve hazinesi.
Şurada bahçe. Bahçe içinde bahçe. Gidiyoruz. Ne?
Gündüz gece.
Aynen gidiyoruz gündüz gece.
Atlayacak galiba, atlayacak.
Arkadaşlar kedi atlıyor. Bir çılgınlık. Şu topa bir vuralım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Aranızdan biri korsan istiyorsa, kaşif istiyorsa Erva'yı görevlendirebilirim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kedi atlıyor.
Oğlum bak, yine çukur yaptı.
Kedi atlıyor.
Atla atla. Şimdi sıra atla.
Atla.
Atayım mı arkadaşlar küçük
<laughs> Ya oğlum orada durma ya. Nereye bakıyorsun? Gün doğumuna mı?
Hadi atla.
Bir dakika bir dakika.
Gör galiba.
Kedi çok üzgündü. Çünkü hayat ona göre değildi.
Köpek görmüş. Köpek.
Evet.
Köpek. Kara kuçu.
Şaka şaka. <laughs> Ne diyorum ben ya? Sen o pufta yatıyorsun. Şöminede ne güzel yatıyorsun. Ne hayat kötü ya. Ufuk çizgisi. Kedi, demek istediğim şey var mı?
Kedi ne haber?
Sanırım yok.
Ben her zaman varım.
Oo, Erva çok artistsin. Evet arkadaşlar.
Hazinemizle beraber eve gidiyoruz.
Evet, Erva çok övünüyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Annem nasıl?
Bir sonraki videolarda görüşmek...
Görüşmek üzere.
Ya hayır ya, görüşmek üzere. İlk önce ben diyeceğim.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Bay bay.
Yes.